Bir sahabenin evinde tuz yok. Bak tuz yok. Gitti mescide iki rekat namaz kıldı. Tuz yok diye namaz kılınır mı mübarek dersin sen. Ama onlar öyle demiyordu. Ne dedik biz? Onlar her meselesini namaz hallediyordu. İki rekat namaz kıldı. Dedi ki ya Rabbi bana tuz ver. Tuz. Ya Rabbi bana tuz ver. Biz gideriz komşudan isteriz değil mi? Ama onlar öyle yapmıyordu. Dua etti, mescitten çıktı. Amin dedi, çıktı. Baktı bir kervan geçiyor. Kervanda deveden bir tane poşet yere düştü. Poşet diyeyim ya da her neyse torba. Torba yere düştü. O devenin sahibine dedi ki yetişti. Dedi bak dedi bu torba senden düştü, al dedi senin. O adam dedi ki bende ondan çok var, o senin olsun dedi. Bir işini açtı baktı tuz. Aa nasıl oluyor? Oluyor kardeşim. İstemesini bileceksin. İstemeni bak sen bugün bak o kadar diyorum ya. Biz evvela Allah'tan isteyeceğiz. Allah'tan. İki rekat namazla Allah Celle Celaluhu'ndan alamayacağımız hiçbir şey yok.